Arkadaşlar, bugün sizlerle Slither nokta io oynuyoruz ve bunu benim ilk videom. Aslında bayağı bir videom var ama diğer kanallarımda üçüncü kanalım. Evet, şimdi Lamia Abdülzedi yazıyorum. Ay, yanlış yazdım. Bir dakika. Hı. Evet, yazdım ve başlıyoruz. Şu an çok küçük olabilirim ama yani hiç onuncu yeri bile tutmadım. On var yani, onuncu yeri bile tutmadım. Ben, ben, ben alışık değilim böyle oyunlara dahası. Evet, ses salmamak zorundayım çünkü e, böyle konuşacak bir şey yok yani. Böyle bahane falan olması gerek. Evet, şu an geziyorum. Ve bundan sonraki videom Agario olacak sanırım. Ya bunu nasıl öldürdüm? Ciddi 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 diyeyim yani. Ben uzun sürmesini istiyorum. Az önceki videom üç dakika sürmüştü ama sildim çünkü e, sesin olduğunu bilmiyordum. O bizim de zaten yeni yükledim. Ve e-postam da bu arada yeni. Bugün e-postamı yaptığım için zaten o yüzden ilk videom. İlk gün ilk e-posta ilk video oldu yani benim için. Aa, yok yok gitti. Ama kendisi maviydi. Sarı çıktı. Neyse. Ben öyle küfür gibi e, sözler yapmam yani. Yani, yani öldü falan demeyeceğim. Ben ciddi diyeceğim artık, ne diyeyim. Yani ve yanımda Melih Luna var bu arada. Şu an sesini çıkartmak için utanıyor. Ve bana tutuluyor ya. Bir donuyor bir gidiyor. Yani buna neden konuşmuyorsun? Marky Mark birinci sırada, ikinci sırada R iki M. Sen söyler misin ben oynayacağım şimdi?
Tamam. Ee, üçüncü sırada M R Man.
Yani mister Man.
Dördün, dördüncü sırada Sobak.
mister İnsan.
Beşinci sırada Dead. Altıncı sırada Z Cheese Pizza. Ee, şimdi beşinci oldu.
Beşincisiniz. Altı dedi oldu.
Ee, sonra altı Dead oldu. Beş Sobak oldu. Dördüncü Z Cheese Pizza oldu. Yedincisi Sika. Oha. Siz olmuşsun.
C K U, C K U.
You. Ee, sonra dokuzuncusu İdi.
Sekiz yok. İki please banana.
P S. Sonra onuncu da Crow.
Yani karga olmalı. Ne? Ne bakıyorsun?
Ben baktım mı sana ya?
Evet, baktım.
Neyse şu an bakıyor ve çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar e, lütfen sizden ricam olacak. Benim kanalıma abone olup
Ve takip edin. Arkadaşlar ve ben şu an Melipelino'ya çok borçluyum. Aslında Melipelino'nun değil, Melipelino'nun abisine. E, O bana e-postamı attı. Yani ben nasıl yapacağımı bilmiyordum. Çok teşekkür ediyorum şu an. Yine ona o kadar öptüm. Yani o kadar öptüm ki sevincimden. Çok teşekkür ederim. YouTube'dan kanal açtırmadım. Google Plus'tan açtım. Sanırım o yüzden videonu Google Plus'ta paylaşacağım gibi görünüyor. Kaç? Ama yine de olsun yani. Bakalım video üç yiyebilecek miyim? Bilmezsem Google Plus'ta üç yiyeceğim. Ay şu küçük.
birinci sırada hala Merk Merk var.
Merke Mark. mister Man.
Merk.
mister Man hala üçüncü. Cross sekizinci olmuş. dokuz Emrozat. Emrozat. onuncu yok şu an.
Sen oyunda mısın?
Ay ben çok uzunum. Gerçekten uzunum.
Yani senin adın da gelebilir.
Hayır, kalın da olmak gerekiyor aslında.
Doğru.
Ya üç yüz otuz dokuz tane yemişim. Şimdi yesem dört yüz olacak. dört yüz evet. Şimdi dört ne, ne çabuk dört yüz on üç oldu. dört yüz yirmi. Bazıları var çok büyük olduğunda aslında çok oluyor. Ay ben küçük. <gasps> Olamaz, şu kadar küçük bir şey beni yedi ve çok uzun oldu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye bye diyeyim yani, güle güle.